Öncelikle geçtiğimiz hafta oynanan Denizlispor karşılaşması ve 2-0 geriye düşen bir karşılaşmadan 2-2'lik beraberlik nasıl değerlendiriyor?
Ne yazık ki maça kötü bir başlangıç yaptık.
Infelizmente a gente começou mal a partida do Denizlispor, mas também fico feliz porque a equipe teve uma força, uma reação de reação muito grande.
2-0 geriye düştük ama daha sonra takımın verdiği bir reaksiyon oldu. Ondan dolayı sevinçliyim. Maçı 2-2'ye getirdik. 3-2'de galip duruma da geçebilirdik.
A gente não desistiu nunca,
Ama 2-2 bitirdik. Tabii hani sevinçli olmamın sebebi 2-0'dan 2-2 olması ama tabii üzüntülüyüm de.
se deu por vencido que ia perder a partida. Fomos lá e conseguiu fazer dois gols e empatar o jogo.
Hani Denizlispor maçını evimizde kazanmamız gerekiyordu. Ama dediğim gibi 2-0 geriden 2-2'ye getirdiğimiz için de ileriki haftalarda bir umut oldu diyebilirim.
Mas é um pouco triste porque a gente não ganhou o jogo.
Kendisi uzun bir aradan sonra ilk 11'de yer aldı. Nasıl değerlendiriyor kendi performansını?
Hep oyuncu.
Eu não joguei já há algum tempo, mais de 3 meses.
Tabii ki futbolcu olarak 3 aydan fazla bir süre ilk 11'de oynamamak gerçekten zor. Tabii oyuna girdiğinizde ve tamamen oyunun tamamını bitirdiğinizde daha da zorlanıyorsunuz.
Infelizmente também não joguei quase 3 meses e dificulta um pouco vir de um jogo assim, muito tempo sem jogar.
Bir yorgunluk baş gösterebiliyor. Ama hani çok mutluyum.
Mas fico feliz de ter jogado essa partida.
O 90 dakikayı bitirdim. Takımımız da yenilmedi.
Com certeza agora nos próximos jogos eu vou me sentir melhor e vou com certeza poder contribuir mais ainda para essa equipe.
Bu 90 dakikanın önümüzdeki 5 maçta bana çok katkı sağlayacağını söyleyebilirim. Daha fazla takıma katkı sağlayacağım. Çünkü daha alışmış olacağım.
Pazar günü çok kritik bir karşılaşma. Konyaspor neler söyleyecek?
Jogo do Konyaspor domingo, bem crítico, sabe, bem importante. O que você gostaria de dizer sobre esse jogo? Tabii ki sizin de söylediğiniz gibi çok çok önemli bir maç.
Vai ser um jogo muito difícil, mas aqui a gente tem, eu falo por mim, também tem muitos jogadores aqui que dá a vida pelo clube, vai se doar ao máximo dentro de campo, porque é um jogo muito importante, é uma final e a gente tem que entrar com esse espírito, porque o Rizespor merece os 3 pontos, merece continuar na liga.
Final niteliğinde bir maç olarak adlandırabiliriz. Konyaspor'un da bizim kadar galibiyete ihtiyacı var. Bütün oyuncu arkadaşlarımla bu maçı konuşuyoruz. Neler yapabiliriz diye. Tabii ki herkes ruhunu, mücadelesini, her şeyini ortaya koyacak. Umarım iyi bir skorla ayrılan biz oluruz. Çünkü Çaykur Rizespor Kulübü hem bu maçtan 3 puanla ayrılmayı hak eden çalışmalar yapıyor hem de ligin sonunda bu ligde kalmayı hak eden bir takım Rizespor.
Peki ligi nasıl değerlendiriyor? Özellikle alt sıralar son haftalarda karıştı.
Sim, o campeonato continua muito difícil.
Ben 3 senedir Süper Lig'de oynuyorum ve her sene zaten böyle oldu.
Eu já estou na Turquia há 3 anos, todos os anos foram assim, na parte de baixo e também na parte de cima, é sempre muito competitivo.
Ligin hem altları hem üstleri hep böyle mücadeleci, yarışmacı bir lig. Hiçbir zaman kopan olmuyor, belli olan olmuyor. Gene aynı gelenek devam ediyor.
A gente tem que concentrar, procurar fazer nosso melhor em campo, porque hoje o Rizespor, a gente só depende da gente para sair dessa situação.
Bizimle alakalı şunu söyleyebilirim. Bence bizim açımızdan iyi olan şey şudur. Şu anda tamamen ipler bizim elimizde.
A gente não depende de outro resultado.
Hiç kimseye bağlı değiliz. Eğer önümüzdeki maçlardan iyi skorlarla ayrılabilirsek Rizespor'u ligde tutacağız. Bence bu da çok önemli bir şey bizim açımızdan.